iki bin on altı yılında kafelerde, barlarda, radyolarda, müzik kanallarında ve hemen hemen tüm dijital platformlarda neredeyse tek bir şarkı çalıyordu. LostOnYou. O dönemde hayatımızın fon müziği haline gelen bu şarkıyı kimin söylediği ise kısa zamanda kıtalar arası bir meraka dönüştü. Kuzey Avrupa'dan Uzak Asya'ya Shazam'da en çok aranan şarkıların başında geliyordu. İşte LostOnYou şarkısıyla dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Türkiye'de de kulaklarda silinmez bir iz bırakan Laura Pergolizzi, yani namı diğer L P bu videomuzun konuğu. L P bin dokuz yüz seksen bir yılında Amerika'da dünyaya geldi. Adından da anlaşılacağı üzere İtalyan asıllı sanatçı sesiyle olduğu kadar tarzıyla da dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Androjen görünümü, giyim tarzı ve dövmeleriyle kısa zamanda bir müzik ikonuna dönüştü. Pop ve indie rock'ı harmanladığı şarkıların hikayesi ise doğup büyüdüğü taşradan şehir merkezine gelmesiyle birlikte başladı. Laura Pergolizzi lise eğitiminin ardından New York'un merkezine yerleşti ve burada L P ismini kullanarak kariyerine start verdi. L P müziğe olan ilgisinin nasıl başladığını ise bir röportajında şöyle anlatıyor. Küçük bir çocukken her radyo dinlediğimizde şarkı da söylerdim ve ilginç, bu şarkıyı söyleyebiliyorum, aslında sesim o kadar da berbat değilmiş diye düşünürdüm. Bir gün arabada şarkı söylerken annem de sesimi duydu ve kendime güvenim asıl o zaman geldi. L P'nin bu sözleri önemli çünkü müzikal tarzını oluşturmasında opera sanatçısı annesinin de payı var. Genç yaşta kaybettiği annesinin hayata veda etmeden önce evde ünlü operaları dinlediğini söylüyor. Kendisinin ise Freddie Mercury, Robert Plant, Mick Jagger gibi müzisyenlerden ilham aldığını ifade eden L P, iki bin bir yılında Heart Shaped Scar adlı ilk albümünü piyasaya sürdü. iki bin dört yılında ise Suburban Sprawl and Alcohol isimli albümü hazırladı ve bu albümde prodüktör Linda Perry ile birlikte çalıştı. L P o dönemde çeşitli sanatçılar için şarkılar da yazdı. Billy Mann ile yazdığı Love Will Keep You Up All Night iki bin yedide Backstreet Boys'un Unbreakable albümünde yer aldı. Kendi bestelediği ve söylediği Wasted adlı şarkı South of Nowhere adlı dizide tema müziği olarak kullanıldı. Rihanna'nın beşinci stüdyo albümü Loud'daki Cheers şarkısını yazan ve vokal olarak da eşlik eden L P ilk majör çıkışını da böylece yapmış oldu. Şarkıcı bununla da yetinmedi. Yükselişi devam etti ve Christina Aguilera için Beautiful People şarkısını yazdı. Şarkı Burlesque filminin soundtrack'inde kullanıldı. Elbette divalar da L P'nin şarkılarının cazibesine kayıtsız kalamadı. Celine Dion'un Courage albümündeki duygu yüklü parçası Change My Mind yine L P imzasını taşıyan önemli parçalardan biri oldu. iki bin on birde The Voice finalisti Vicci Martinez için yazdığı Afraid to Sleep iTunes'da onuncu sıraya kadar yükseldi.
iki bin on ikide ise Warner Bros. Records ile anlaşma imzaladı ve Into the Wild Live at East West Studios albümünü çıkardı. Albüm turnesi kapsamında birçok festivalde yer aldı. Aynı yılın Mayıs ayında Vogue tarafından haftanın sanatçısı seçildi. iki bin on dört yılında Forever For Now ve Eylül iki bin on beşte dördüncü albümün habercisi olan Muddy Waters şarkısını yayınladı. L P'nin bu şarkısı bir Netflix yapımı olan Orange is the New Black'in dördüncü sezon finalinde görkemli bir sahnede duyuldu. Elbette bu durum şöhretini daha da pekiştirdi. iki bin on altı yılında çıkardığı albümün isim şarkısı LostOnYou ile ciddi bir çıkış yakaladı ve videonun en başında söylediğimiz gibi Avrupa'nın en çok dinlenen sanatçılarından biri oldu. L P iki bin on sekiz yılında ise Heart to Mouth adlı albümünü yayınladı. Turuncular içindeki imajıyla hafızalara kazınan albüm kapağıyla dikkat çeken L P, son olarak da pandemi dolayısıyla ertelediği Churches albümünü piyasaya sürdü. Türkiye'de de geçtiğimiz yıllarda İstanbul, Ankara ve İzmir'de konserler veren sanatçı, buradaki konserlerinden de hayli mutlu ayrılmış gözüküyor. Öyle ki röportajlarında Türkiye'deki konserlere ve dinleyici kitlesine olan hayranlığını hemen her fırsatta dile getiriyor. Türk kültürüne de övgüler yağdırmayı ihmal etmeyen L P bir röportajında Türkiye derin ve antik bir kültüre sahip ama aynı zamanda çok da modern. Yemekleri ve ortamı ise sevdim. Oraya tekrar geri dönmek için sabırsızlanıyorum diyor. Şu anda YouTube'da yaklaşık dört milyon abonesi olan L P, Spotify'da ise beş milyondan fazla aylık dinleyiciye sahip. E bu kadar iltifatın ardından söylenecek şey ise umarız en kısa zamanda yeniden Türkiye'ye gelir ve harika bir konserle bizleri selamlar. Çünkü kendi biyografisinde de dediği gibi L P bir ilaçtır ve kalp kırıklarına iyi gelir.